Şöyle ikiye katlıyorum. Önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra bu parçaları tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Ve bu şekilde bir yufkadan dört adet parça elde ediyorum. Ya da şöyle kolay bir yolunu göstereyim. Yufkamı açtım. Önce ikiye katladım. Daha sonra bir daha katladım. Ve bu şekilde katladığım kısmın tam ortasından kesersem aynı şekilde yine dört tane parça elde etmiş olurum. Evet, şimdi kestiğimiz yufkalardan birisini hemen şöyle tezgahımıza seriyoruz. Bir fırça yardımıyla içerisine biraz hazırladığımız sostan serpiştiriyoruz. Fırçamızla sosu dağıtıyoruz. Daha sonra hazırladığımız pirpirim yani semizotu iç harcından iki kaşık kadar alıyoruz. Şöyle yufkanın tam ortasına kare bir şekilde dağıtıyoruz. Daha sonra önce bir ucu, daha sonra diğer tarafı katladıktan sonra hemen kuru yerleri tekrar ıslatıyoruz. Ve kenar kısımları da şöyle içe doğru büküyoruz. Şöyle fazlalığı hafif altına dolandırdım. Ve bu şekilde çok pratik, tek kişilik pirpirim gözlememiz hazır. Hemen şimdi bir tane daha yapalım. Yufkalarımızdan bir tanesini seriyoruz. İç harcını serpiştiriyoruz. Fırçayla dağıtıyoruz. Yufkanın tam ortasına semizotu harcından iki kaşık alıyoruz. İç malzememizi kaşıkla biraz dağıtıyoruz. Daha sonra kenarları tek tek kapatıyoruz. Kuruyan yerleri bu arada tekrar ıslatmayı unutmuyoruz. Evet, bu şekilde.